Herkese merhabalar. Üçüncü uygulama ile karşınızdayım. Bu uygulamamızı bir ekstrüzyon ve bir pah kırma komutuyla çizeceğiz. Oldukça basit bir uygulama. Önden görünümü ilk olarak çizip daha sonrasında bunu extrude edeceğim. Dilerseniz resmi sol tarafa alıp başlayalım. Yeni parça oluşturuyorum. Ön düzleme sketch açıyorum. Daha sonrasında yine aynı şekilde sol altım 0 0 olması koşuluyla çizime başlıyorum. Yapmış olduğum çizimin herhangi bir ölçü olarak önemi yok. Çünkü ölçümlendirmeye en son başlıyorum. Görmüş olduğunuz kenar 10 mm. Şurası 20 mm. Şu kenar 60 mm. Yukarıdaki kenarımız 40 mm. Ardından bakıyorum. Ortada bir deliğimiz var bildiğiniz üzere. Şöyle. Tabii ki bu ortada olacak şekilde ben bunu hizalamak için yardımcı çizgi yapacağım. Ve bunu dik yapacağım. Şu an tam ortada hizalandı. İstersek böyle oynatabiliriz. Tabii bunu engellemek için ölçü girmeniz gerekiyor. 20'ye 25'lik bir ölçümüz var. Ardından yerden yüksekliğimiz ise 10 mm, yani şu arası 10 milimetreymiş. Deliğimiz tamam. Toplam yüksekliğimiz 60 mm. Yani şu iki kenar arası 60 mm. Ve şu iki kenarı eşitleyelim arkadaşlar. Bu eşit. Bu iki kenarımız da eşit. Bu kenarlarımız da eşit zaten. Yanlışlıkla sabitledik, bir dakika.
Bu iki kenarımız da eşit. Şu an şeklim tam tanımlı hale geldi. Bunu extrude edebilirim. Toplam genişliğim 40 mm ve modelim ortaya çıktı. Tek bir işlem kaldı. O da pah kıracağız şu noktaya, kenara. Pah kırma işlemine giriyorum. Bakıyorum. 40 eksi 25, 15 milimetreye 15 milimetrelik, yani şurası 15 milimetre olacak. Bir pah kırma işlemimiz var. Bunu da tamamladıktan sonra istediğimiz modeli elde etmiş olduk. Şöyle göstereyim. Modelimiz hazır. Herhangi bir hata gördüyseniz eğer, yine söylüyorum, yorumlarda bundan bahsedebilirsiniz. Veya farklı bir isteğiniz, şikayetiniz varsa da bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.